Merhaba. The One markasının saç ve kaş şekillendirici wax'ından satın aldım. Bu ürünü almamın en büyük sebebi aynı ürünün saça da uygulanabiliyor olması ve üstelik ürün vegan. Benim aslında en büyük şikayetim bebek saçlarım ve kaşlarım gün içinde çok fazla düşüyor. Ürünün içinden 2 adet eğik uçlu fırça çıkıyor. Ürün bu şekilde kapağı. Önce kaşıma uygulama yapacağım. Daha sonra bebek saçlarıma geçeceğim. Önce yukarı doğru tarıyorum. Şimdi yana yatıracağım. Bayağı iyi. Şimdi diğer fırçasıyla bebek saçlarıma uygulama yapacağım. En merak ettiğim kısım. Tararken aynı zamanda geriye doğru itiyorum. Sadece birkaç fırça darbesiyle bebek saçlarımdan kurtuldum. Ürün gerçekten çok başarılı.